Ramazan.
Gelişiyle güldüren, kalbe huzur dolduran, kalpleri
Bugün de edep diyoruz. Neler söylemek istersin?
İlla edep, illa edep.
Eyvallah.
Edep olduktan sonra kızsan da edepli oluyor, gülsen de edepli oluyor. Edep olunca her şey güzel oluyor.
Bilmiyorum, özlediğimiz bir şey gibi geliyor şu anda bana. Çok yaşlı hissediyorum kendimi bu konuda konuşurken. İnşallah daha da iyi yerlere geliriz bu konuda ama sanki özlediğimiz bir değer gibi hissediyorum.
Bu Ramazan geldi Ramazan.
Ramazan geldi Ramazan. Mübarek olsun Ramazan size, mübarek olsun
Ramazan Başakşehir'de bir başka güzel.
Tüm herkese. Ramazan geldi Ramazan.
Ah, uyanma vaktidir o, müminin ahdidir o, İslam'ın fethidir o. Ramazan geldi Ramazan.
Ramazan geldi Ramazan.
Hayırlı Ramazanlar.
Vesile olur rahmete, erişirsin selamete.